Aa, kuş yemi de alsaydık gerçekten.
Kuş yemi yok mu?
Nerede?
Hı, yerde şu an.
Şunlar kedi değil mi?
Hı.
Şunlar kedi mi?
Kedi abla.
Kuş yemi burada olduğunu bilmiyorum.
Kedi alsak, kedi alsak olmuyor mu?
Kuş yemi vardır ya.
Bunu açma şimdi.
Bir şey yok, bir şey yok. Alsak olmuyor mu? Kuş. Mehmet orada olmaz ki. Nereye gidiyorsun kuş yemine? Hiç yok, orada yoktur. Ben zannetmiyorum. Soralım. Hayvan şeylerin orada vardır. Kimse yok zaten.
Ama burada kuş yemi ne işe yarasın? Bence yok. Ben.
Kuş yemi nerede?
Abi kuş yemi var mı burada?
Muhabbet kuşu. Hmm, tamam.
Ne dedim size?
Ben de göremedim burada da.
Anksiyetemi yenmeye çalışıyorum. Geçen de arkadaşlarımla kasa boş mu diye bağırdım bunlara.
Ne aldınız şimdi? Ne aldınız? Pasta.
Haftaya salı mamalar ve kuş yemleri falan gelecek.
Tamam.
Tamam abi.
Haftaya ama bizim şu Mehmet kuşun hiç yemi yok değil mi?
Hı.
Şuna bir kuş.
Bu, ilk önce bunları geçirelim.
Evet abi.
Bir tane poşet alalım.
Yanlış yazıyor.
Hı.
otuz yedi yazıyor. otuz yedi. Siz bana on yedi verdiniz.
beş lira mı?
beş lira mıyım? Tamam tamam. Tamam.
Kamerayı sildim. Hı.
Poşet istiyor musun?
Bir tane poşet alalım.
Evet abi.
Bu tartılacak. Bunlara niye puslu puslu çıkıyor? Bir de senin kazağını silelim. <laughs> Benim kazı olmadı. Hadi Mehmet sen. Bunları alın, ben kontör için sen bana böyle küçük doz paket alacağız bir de. Küçük doz.
Kontör yüklenmiyor.
Efendim?
Kontör yüklenmiyor.
Evet, üstteki BİM'de de olmadı. Neden acaba sistem?
Bütün genelde sorun var.
Ha, yarın olur değil mi büyük ihtimal?
Bilmiyorum, bakmak lazım. iki yüz kırk üç lira.
Aa, tamam. Tamam.
Abi.
üç lira var mı?
Lira var mı?
Ben de hiç bakayım da cebimde bazen.
Ben yüz lira alalım şuradan.
Fark etmiyor, o şey değil. üç lira alalım.
Başka bozuk. Yok, hiç bozuk yok. Bozuk veriyorsa tüm veriyor.
Biliyorum.
Ne için yani? Bunlar bitmiyor.
Kolay gelsin abi işte.
Sağ olasın.
Hadi hayırlı işler.
Birazdan kolum üzüldü.
Selam arkadaşlar, merhaba.
Ablayı
Selam arkadaşlar, iyi bayramlar.
Evet arkadaşlar, iyi bayramlar.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Ah elim, anne elimi çek.
Memo cüzdanına koy paranı.
Yo saçını.
Ben şimdi bundanımsı yiyeceğim.
Selam. Ay kedi mamaları varmış yerde ya arkadaşlar, görmedik.
Ben bundan yiyeceğim.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Bilmem.
Memo sen anneanneni arasana.
Bu yirmi beş kuruş sahte mi ya? Çok ince.
Arkadaşlar bayramda kaç lira topladınız?
Sizce sahte mi arkadaşlar? Bak. Bu ne ya? Eski bakır paralar gibi.
Çok ince.
Bak göstersene yüzünü bir. Ay hep de modeller gelmiş.
Oha.
Neyse biz de başka markete veririz.
Abi da beş lira.
Aa beş lira arkadaşlar. beş liramızda üç dört tane mi oldu?
Ha.
beş tane mi oldu bununla? Öyle bir şey.
Arkadaşlar bayramda kaç lira topladınız?
Hep de bütün bozukları bize vermiş.
altı lira.
Bana satılı o paraları koleksiyoncuyum yazmış. <laughs> Nereye gidelim?
Arkadaşlar bayramda kaç lira topladınız?
Evet arkadaşlar, bayram harçlığı ne kadar paranız var?
Ben beş yüz elli topladım.
Oo maşallah. Gerçi şey Yazel'e ben de harçlık verecektim. Ver, veremedim.
Mesela akrabalar yüz veriyor abime bana.
Çünkü nakit param yok.
Bana iki yüz, ona iki yüz veriyor.
Evet biz iki yüzerşer topladık. yüz lira bir vardı topladık.
Mi elli kuruş bir lira yok ya.
Yok mu için hiçbir lira?
yirmi beş kuruş.
Allah Allah. Selamlar efendim.
Ben de kapat da.
Ha, Natavega'ya.
Ya.
Bu taraftan aslında buradan Mehmet şu göbekten abi geri dönseniz buradan sol tarafa doğru gidin. Ya illaki oradan bir yol atacak sizi. Samsun yoluna çıkın çıkar. Samsun yoluna. Evet buradan direkt şöyle U dönüşü gibi bir şey varsa. Var mı U dönüşü?
Buradan böyle
Aa bak bir araba da U dönüşü yaptı oradan köşede.
Aa bu.
Ha sağ ol. Ben de sağ olun diyor. Aa yol tarifi ediyoruz, ben de sağ olun. O da güzel.
Adam da anlamadı da.
Neyi anlamadı yavrum? Buradan dönecek. Sola çıkacak. Soldan Samsun yoluna çık. Neyi kapadın ya? Niye?
Eve geçince açar.
Niye? Daha işlerimiz var dışarıda.
Ne iş?
Arkadaşım mı ya sen? Hadi gel.
Hayır.
Servisten mi? Şurada erik ağacı mı? Dalsa mıydık erik ağacına? Ekran bulanık mı? Allah Allah. Kameraya ne yapmam lazım acaba?
Bizim kameramız bulanık değil, sizin kameranız çok.
<laughs> Bizim kameramız orijin. Ay araba düştü arkadaşlar yola.
Araba düştü.
Ay top düştü. Arabaların önüne. Çocuklar koşturacak zannettim. Birden panikledim ya.
Abi oradaki topu atabilir misin?
Abi sonraki topu atabilir ama sen aşağı inmen gerekiyor. Gel buraya çocuk. Bak Memo oraya gitti.
Süper kahramanımız.
Çocuklara süper kahramanımız Memo. Süper kahraman Memo. Hadi bakalım. Şu şu fırlama bu var az bebe değildi. Dur bu oymuş. Annem Memo'nun <laughs> ayakkabısı düştü. <laughs> Arkadaşlar rezillik diz boyu. Tamam düzeldi yazmışlar.
Evet, güzeldi.
Arkadaşlar vallahi güzeldi. <laughs> Çok orijindi.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Mehmet çok orijinsin. <laughs>
<laughs> Ayakkabımı bağlamadım ya. Uçlar şey lastikli ya. Boşam oldu.
Yo ayakkabıların güzel.
Hayır,
Baksanıza.
Benim ayakkabılarım
bağcıkları
Memo'nun ayakkabı.
sert.
bağcıkları lastikli sıkmadım.
Bence Yazel'inki de güzel, seninki daha güzel.
Onunki daha mı güzel? Arkadaşlar kiminki daha güzel?
Mehmet abi diyor benim olayın benzeri bana da yaşandı diyor.
Benim olayım benzeri.
<laughs> Ama öyle yazmış abi.
Anne sen mi yazdın?
Aşkım öyle yazmış. Benim olayın benzeri yaşandı Mehmet abi diyor. Nazar değdi yazmış.
Vallahi nazar değdi.
Bak şu tipe nazar değdi. Maşallah. Maşallah. Bakayım.
Bak işte buna. <laughs> Kemal Sunal'ın filmi gibi. Tabii şöyle karizma. Kimde var?
Parka gidelim mi?
Bende var.
Parka gidelim mi?
Bence de par... Aa Mehmet sen bir anneanneni ara konuş bir ne yapmış anneannen. He, evet evet hemen ara sen. Ona göre biz karşıya geçelim. Merhaba, hoş geldiniz. Burası Ankara arkadaşlar.
Bu Ankara.
Ankara Akdere.
Ankara günü.
Mevzuya bak hele. Bebe gelmiş artık.
Dayım tatlıyor.
Heh.
Çektim sen. Dedim ben.
<laughs>
Ne yaptın hemen?
Bir baktım top gidiyor, bir de benim ayakkabı da yukarı gitti. <laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs>
Ama çok komikti ya.
Gerçekten Mehmet'in top atışı çok güzeldi ama aklıma da gelmişti. Mehmet şimdi rampa yukarı doğru fırlatacak ya. Hani bir şeylik olmasın diyordum.
Şu karşıya geçelim mi?
Tam geldi. Tez sağ ol reis.
Karşıya geçelim mi?
Bir konuşuyor anneannesiyle bakalım Mehmet ne yapmış.
Anneanne. Arkadaşlar bazı...
Mehmet geçelim mi? Ne diyor anneannen?
Oturuyor.
Hala oturuyor muymuş? Gitmemiş mi?
Nereye?
Eve.
Evdeymiş zaten.
Tamam halletmiş mi o anahtarı? Bulmuş mu?
Gel gel.
Bu da ne arkadaşlar? Dönecek mi dönmeyecek mi?
Arkadaşlar bazıları bazıları anneanneyi anneanne diyor.
Sonradan sinyal veriyor ya.
Anneanne.
Anneanne. Evet ya anneanne.
Ben, ama ben anne ben eskiden anneanneme anne diye sesleniyordum.
Bence anneanne. Anneanne daha güzel. Evet.
Sonra anneanne demeye başladım.
Arkadaşlar parka geldik.
Anne.
Çocukları sallayacağım.
Öf.
Salıncakta.
Girmesem ne yapsaydık çocuk.
Ne dedi anneanne Mehmet? Gelsin mi dedi? Dedi mi bir şey?
Yo ne yaptınız? Geliyoruz dedi.
Ne dedi? Geliyoruz dedi sen de tabii.
Yo dolanıyoruz dedi. İyi tamam.
Ha tamam. İyi.
Hadi kapat da ben de TikTok'tan yayın aç.
TikTok'tan mı açacağım? Benden mi buradan? Gerçekten mi diyorsun?
He benden aç.
E oğlum sen açsana TikTok'tan.
Yok yalan diyor. <laughs>
Sen de oran işte.
Kapat da.
Anne pitbull var.
Ya hadi sen de. Ya vallahi böyle köpek getiriyorlar parka. Yemin ederim şu parka giresim gelmiyor ya.
Hem de pitbull. Abi senin eşin benziyor.
Nefret ediyorum ya artık ya. Şu tarafta oturacaktı. Bak kızları kovalıyor şimdi hadi.
Yok hani nerede bu?
Kızlar kaç. Korkudan kızlar daha önceden kaçtı. Şimdi bunlar sahiplerine kızıyorum.
Ben de. Hmm.
Gidiyor herhalde o.
Dedim ya, yayını kapat da şu zaman.
Ne yapayım? Ne istiyorsun? Tamam.
Ay, Ceylan çıkmış ya.
Benden açmayacak ama ben. Arkadaşlar siz TikTok'a gelin. Tamam. Şu şahsın TikTok'u var.
Şahıs diyor bir de ya.
Şu Memo'nun TikTok'u var arkadaşlar. TikTok'a gelin. Kıraç.
Şahıs.
Mehmet Kıraç. Mehmet bile yazdığınızda değil mi çıkıyor muydu?
Mehmet mi yazar? Mehmet yazınca çıkıyor.
Ya siz direkt kıraç yazın ya.
Kıraç yazınca çıkmıyor. Kıraç yazınca.
Ha Mehmet yazın. Neyse Allah'a emanet olun.
Fark
Ben sizi çok seviyorum. Biz de sizi öyle seviyoruz.
Değil mi? Fazla bir şey yapalım.
Kızıyorsun yine her şeyi kızıyorsun sen de.
Yok benim yapayım abi.
<laughs> Memoş otuz iki değil mi TikTok?
Hı?
Ha.
Ne?
Memoş otuz iki değil. Mehmet yazın çıkar arkadaşlar.
Heh.
İki M ile galiba değil mi yazınca mı çıkıyordu?
He.
Bir M bir M daha yazın arkadaşlar. Mehmet yazın.
Nereden nereye?
Direkt çıkıyor. Ama Kıraç.
Baş.
Kral sesimiz çıkmıyormuş.
Kıraç.
Mehmet sesimiz çıkıyor.
Anneciğim tamam.
Arkadaşlar TikTok yok ben de yazmışlar abla.
Ne yapalım?
Vallahi arkadaşlar eğer canlı sonra açar. O yüzden ben kapatacağım.
Sen şu hesap açacağım. Kendi
Marketten aldıklarımı göstereyim mi size? Bu Memo'nun. Mehmet'in canı istemiş.
Ama tabii de benimle paylaşacak, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yokmuş. Arkadaşlar limon aldım. Şöyle ekşi ekşi. Şimdi bak hepinizin ağzı böyle sulamıştır.
Yok.
Bence sulamış. Arkadaşlar şimdi aldım. Bir tane kakaolu pasta.
Buna gerek yok.
Blender. Aklıma blender geldi.
Ha. <laughs>
Vallahi bu çok güzel oluyor.
Blender man.
Bakın bu BİM'de arkadaşlar.
Bla.
Göstereyim böyle.
Blender.
Bla bla.
E, ben de ilk önce bir komşumda yedim.
Bla.
Gerçekten şey e, tadı çok lezzetli. Böyle işte ekmek, tavuk, limon falan filan.
Ya.
İşte arkadaşlar bir de kontür attırdık geldik. Kapatıyoruz.
Kontrat attıramadık da.
Kontür de attıramadık daha doğrusu. Evet, o da sistemde arızalıymış. Bütün BİM'lerde varmış bugün. Haberiniz olsun. Çünkü biz gündüz de bir gittik. Az önce de gittik tekrar. Daha bugün bir daha gitmeyiz biz BİM'e. Yani artık yarına kaldı kontür işi.
Bugün bayram.
Pasta güzel.
Bunu yemeyeceğiz şimdi, ekran koyalım.
Öyle arkadaşlar, hadi kendinize iyi bakın. Tekrar hayırlı bayramlarınız olsun. Nice bayramlara çıkalım.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
TikTok'a gelin. Memo canlı yayın yapacak.
Evet.
Oradan artık eve geçeriz. Tamam. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Goodbye.
Bay bay. Onlar da bay yazmışlar.
Bye bye.